Eee ne gidin Ayda Hanım, iki koltuk yıkadınız hemen pertiniz, gözlerinizin altı çökmüş ha?
Alışık değiliz biz senin gibi.
Ey gidi kızım.
Koltuklarımı yıkadım, camlarımı sildim, perdelerimi yaptım,
Bunlar eşit.
Ben nişandan bir hafta önce bohça temizliği yaptım, gördün iki gün üst üste.
çocuklarımı yataklarını.
Üstüne nişan yaptım, üstüne tekrar temizlik yaptım. Çamaşır yıkadım. Ütü.
Temizleme ben de temizlerim.
Lan senin evde üç tane çocuk mu var manyak?
Ya gel benim, gel benim evi temizle bakayım üç tane.
E ben mi dedim ona doğur diye? Müge Anlı ne diyor, sizin aile doktorunuz, aile hekiminiz yok mu?
Üç tane çocukla beraber.
Hiç umurunda
Olmaz olsun.
Bakalım nasıl tatlılar, bak nasıl tatlılar
bile değil bak.
Bak bak.
Maşallah sübhanallah, her biri birer ay
vallahi. Rabbim sana da versin
Ne yapıyor?
parçası.
işte inşallah. Üç tane.
Amin.
E yap.
Kibar ablaya çaya geldik. Allah aşkına annemin çantasında getirdiği şeye bak.
Çünkü mahrumiyet bölgesine gelmiş bacım.
Aynen Kibar ablacığım.
Tarlaya geldim.
Burada hiçbir şey yok çünkü bak.
Ah yazık.
Domates, peynir, maydanoz getirmiş. Sanırsın pancar çapasına gidiyor.
Vallahi billahi ya.
Ha.
Nişandan Açıksın ya.
Anne biz bunu alabiliriz.
Ne?
Diyeti Nerede yiyecek?
Allah'ım yarabbim.
Yatak odasında yok.
Rezillik yemeği. Bilmem abla.